Birinci soru. Osmanlı Beyliği'nin kısa sürede büyümesinde etkili olan aşağıdaki faktörlerden hangisi coğrafi konumunun sağladığı avantaj ile açıklanabilir? A şıkkı Ahilerin desteğini alması, B şıkkı iskan politikasını uygulaması, C şıkkı yöneticilerinin başarılı ve yetenekli olması, D şıkkı iç karışıklık içinde olan Bizans sınırında kurulması. Osmanlı Beyliği ile Bizans sınır komşusu oldukları için bu coğrafi konumu itibariyle Osmanlı Beyliği'ne bir avantaj sağlamıştır. Dolayısıyla büyümesinde de etkili olan faktör budur. Doğru cevap D şıkkıdır. İkinci soru. Osmanlı Beyliği kurulduğu sırada Anadolu'da güçlü devletler yoktu. Anadolu Selçuklu Devleti 1243 Köse Savaşı'nda Moğollara yenilince Anadolu'nun ortasında ve doğusunda Moğol baskısı arttı. Bu baskıdan kaçan Türk boyları Anadolu'nun batısına yerleşerek Türk beylikleri kurmaya başladılar. Buna göre aşağıdaki faktörlerden hangisinin Osmanlı Beyliği'nin ortaya çıkmasında etkili olduğu söylenebilir? A şıkkı Anadolu'nun siyasi yapısı, B şıkkı Balkanların karışıklık içinde olması, C şıkkı Osmanlı'da yöneticilerin yetenekli olmaları, D şıkkı merkezi otoriteye önem verilmesi. Şimdi Anadolu'da Anadolu Selçuklu Devleti hakimdi. Bunlar Moğollara yenilince Anadolu'nun ortasında ve doğusunda Moğol baskısı artıyor. Bu baskılardan kaçan Türk boyları da Anadolu'nun batısına yerleşerek Türk beyliklerini kurmaya başlıyorlar. İşte Osmanlı Beyliği de bu şekilde kurulmuş oluyor. Bunun nedeni de Anadolu'nun siyasi yapısından kaynaklanıyor. Doğru cevap A şıkkıdır. Bey döneminde gaza ve fetihler eli silah tutan kimselerle gerçekleştiriliyordu. Orhan Bey sınırların genişlemesiyle Türk gençlerinden yaya ve müsellem adıyla sürekli savaşa hazır bir ordu oluşturdu. Sonraki dönemlerde Rumeli'den fetihlerin genişlemesiyle Hristiyan ailelerin erkek çocukları asker olarak yerleştirilmek amacıyla toplanmaya başladı. Devşirme sistemi ile yetiştirilen askerlerle Kapıkulu ordusu meydana getirildi. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Şimdi yukarıda verilen metinde paralı askerlerden hiç bahsedilmiyor. Buna ulaşamayız. B şıkkı Kapıkulu askerleri doğrudan padişaha bağlıdır denmiş. Evet, verilen metinde bundan da bahsedilmemiş. C şıkkı Türk nüfusun azalmasıyla Hristiyan çocuklar askere alınmıştır. Evet, buna da ulaşamayız. Çünkü Türk nüfusunun azaldığı söylenmiyor. Böyle bir şey yok. D şıkkı düzenli ordunun temeli Orhan Bey döneminde atılmıştır. Evet, bakın buna ulaşılabilir. Çünkü bakın ne diyor? Orhan Bey sınırların genişlemesiyle Türk gençlerinin yaya ve müsellem adıyla sürekli savaşa hazır bir ordu oluşturdu. Yani düzenli bir ordu bu. Bunun temeli de Orhan Bey döneminde atılmış oldu. Doğru cevap D şıkkıdır. Dördüncü soru. Orhan Bey döneminde İznik şehri camiler, mescitler, medreseler, hanlar, hamamlar ile donatıldı. Orhan Bey ayrıca burada yaşayan yoksullar ve yolcular için bir imaret yaptırarak ücretsiz yemek verilmesini emretti.
Buna göre İznik'te aşağıdaki alanlardan hangisi ile ilgili çalışma yapıldığı söylenemez. Şimdi camiler ve mescitler bu dinle alakalıdır arkadaşlar. Sonra medreseler eğitimle alakalıdır. Hanlar, hamamlar bunlar da sosyal hayatla alakalıdır. Ama siyasi alanla ilgili bir çalışmanın yapıldığı söylenemez. Doğru cevap B şıkkıdır. Beşinci soru. Aşağıda Osman Bey'in oğlu Orhan Bey'e vasiyetinden bazı bölümler verilmiştir. Zalim olma, alemi adaletle şenlendir. Allah için gaza ve cihadı terk etmeyerek beni şad et. İlim ehli insanlara rağbet et, askerine ve malına güvenip alimlerden uzaklaşma. Bizim mesleğimiz Allah yoludur ve maksadımız Allah'ın dinini yaymaktır. Yoksa kuru kavga ve cihangirlik davası değildir. Buna göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? A şıkkı, hükümdar adaletle hükmetmelidir. Evet, bu çıkarım yapılabilir. Zalim olma, alemi adaletle şenlendir dendiği için B şıkkı. İlme ve alimlere değer verilmelidir. Evet, bu çıkarım da yapılabilir. İlim ehli insanlara rağbet et, askerlerine ve malına güvenip alimlerden uzaklaşma. C şıkkı. Savaşlar sınırları genişletmek için yapılmalıdır. Evet, bu çıkarım yapılamaz. Çünkü yukarıda bununla ilgili bakın bir şey bahsedilmiyor. D şıkkı. Hükümdar Allah yolunda savaşmalıdır. Evet, bu çıkarıma da ulaşılabilir. Bizim mesleğimiz Allah yoludur ve maksadımız Allah'ın dinini yaymaktır. Yoksa kuru kavga ve cihangirlik kavgası, yoksa kuru kavga ve cihangirlik davası değildir. Doğru cevap C şıkkıdır. Altıncı soru. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi Orhan Gazi döneminde eğitime önem verildiğini gösterir? A şıkkı. İlk divan teşkilatının kurulması. Bu eğitimle alakalı değildir. Ülkenin yönetimiyle alakalıdır. B şıkkı. İznik, İzmit ve Bursa'nın alınması. Bu da siyasi bir gelişmedir. Dolayısıyla eğitimle alakalı değildir. C şıkkı. Denizcilik faaliyetlerine başlanması. Bu da denizcilikle alakalıdır. Eğitimle alakalı değildir. D şıkkı. İznik'te ilk Osmanlı medresesinin açılması. Evet, bakın medrese o zamanın okullarına deniyordu. Dolayısıyla bu eğitime verilen önemi gösterir. Doğru cevap D şıkkıdır. Yedinci soru. Söğüt ve çevresini yurt edinmesi Osmanlı Beyliği'ne önemli avantajlar sağlamıştır. Bu durum beyliğin kısa sürede büyümesine sebep olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Beyliği'nin kurulduğu coğrafyanın avantajlarından biri değildir? A şıkkı uç beyliği olarak kurulması. Evet, bu avantajdır. Çünkü Söğüt ve çevresi Bizans'a yakın olduğu için Osmanlı Beyliği'nin kısa sürede büyümesine sebep olmuştur. B şıkkı önemli ticaret yollarına yakın olması. Evet, bu da gene Osmanlı Beyliği'nin kısa sürede büyümesine neden olmuştur. C şıkkı Moğol baskısından uzak konumda olması. Söğüt ve çevresi Moğol baskısından uzak konumdaydı. Bu da avantajlardan biridir. D şıkkı zeki ve yetenekli padişahların başta olması. Evet, bu Osmanlı Beyliği'nin kurulduğu coğrafyanın avantajlarından birisi değildir. Doğru cevap D şıkkıdır.
8. soru. Osmanlı Devleti Rumeli'de bir yandan fetihler gerçekleştirirken bir yandan da fethettiği yerlere Anadolu'dan getirdiği Türkleri yerleştirdi. Aşağıdakilerden hangisi iskan siyasetinin devlete sağladığı faydalardan biri değildir? A şıkkı Osmanlı idaresi kalıcı hale gelmiştir. B şıkkı fethedilen topraklar işlenmeye başlanmıştır. C şıkkı taht kavgaları önlenmiştir. D şıkkı bölgenin Türkleşmesi sağlanmıştır. İskan siyasetinin devlete sağladığı faydalardan biri taht kavgalarını önlemek değildir. Taht kavgaları önlenememiştir. Osmanlı idaresi kalıcı hale gelmiştir. Fethedilen topraklar işlenmeye başlamıştır. Bölgenin Türkleşmesi sağlanmıştır. Fakat taht kavgaları önlenememiştir. Doğru cevap C şıkkıdır. 9. soru. Osman Gazi Eskişehir'de pazar kurdurmuştu. Bu pazarda Germiyanoğullarından birisi Bilecik Rumlarından bir tüccardan bardak satın almış ancak parasını ödememişti. Rum tüccar Osman Bey'e gelerek şikayette bulundu. Bunun üzerine Osman Bey adamı çağırarak Rum'un hakkını ondan aldı. Bu olayın ardından da pazarda tellaklar gezdirip kimsenin kimseye zulmetmemesini, haksızlığa uğrayanların kendisine müracaat etmesini duyurdu. Bu metinden hareketle Osman Bey ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A şıkkı haksızlığa karşı olduğuna. Evet, buna ulaşılabilir. Çünkü Rum tüccar Osman Bey'e gelerek şikayette bulunmuş. Bunun üzerine Osman Bey adamı çağırarak Rum'un hakkını ondan almış. Daha sonra bu olayın ardından da pazarda tellaklar gezdirip kimsenin kimseye zulmetmemesine, haksızlığa uğrayanların kendisine müracaat etmesini duyurmuş. B şıkkı Rumlardan yana olduğuna. Evet, buna ulaşılamaz arkadaşlar. Aslında Osman Bey haklıdan yanadır. Yani haksızdan yana değildir. Rum değil de başka bir milletten birisi de olsaydı o eğer haklıysa haklıdan yana olurdu. C şıkkı adaletli olduğuna. Evet, buna da ulaşılabilir. D şıkkı din, dil, ırk ayrımı yapmadığına. Buna da ulaşılabilir. Doğru cevap B şıkkıdır. 10. soru. Osmanlı Devleti fethettiği yerlerde halka baskı yapmamış, gelenek, inanç ve yaşantı açısından halka tam bir özgürlük sağlamıştır. Buna göre Osmanlı Devleti'nin fethettiği bölgelerde kalıcı olması aşağıdakilerden hangisine bağlanabilir? A şıkkı ekonomisini güçlü tutmasına, B şıkkı devşirme sistemini uygulamasına, C şıkkı adaletli ve hoşgörülü olmasına, D şıkkı asgari güce önem vermesine. Evet. Bakın ne yapmış? Halka baskı yapmamış, gelenek, inanç ve yaşantı açısından halka tam bir özgürlük sağlamıştır. Bu adaletli ve hoşgörülü olmasından kaynaklanıyor. Doğru cevap C şıkkıdır. 11. soru. Yıldırım Beyazıt döneminde aşağıdaki gelişmelerden hangisinin Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlamaya yönelik olduğu söylenebilir? A şıkkı İstanbul'un ilk defa kuşatılması, B şıkkı Timur ile Ankara Savaşı'nın yapılması, C şıkkı Haçlılara karşı Niğbolu Savaşı'nın kazanılması, D şıkkı Karamanoğulları'nın Osmanlı topraklarına katılması Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlamaya yönelik bir gelişmedir.
Diğerleri bununla ilgili değildir. Doğru cevap D şıkkıdır. 12. soru. 14. yüzyıl başlarında Anadolu'da Osmanlı Devleti'ni durdurabilecek siyasi bir güç olmamasına rağmen padişahlar daha çok Balkanlara yönelik seferler düzenlemiştir. Bu durum aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? A şıkkı, gaza ve cihat anlayışı ile fetihler yapıldığı. B şıkkı, Balkan halkının baskıdan kurtarılmak istendiği. C şıkkı, Türk siyasi birliğinin sağlanmaya çalışıldığı. D şıkkı, Anadolu'da sosyal ve ekonomik düzenin bozuk olduğu. Evet. Şimdi Osmanlı'nın Anadolu'dan ziyade Balkanlara yönelik seferler düzenlemelerinin nedeni gaza ve cihat anlayışı ile fetihler yapılmasıdır. Doğru cevap A şıkkıdır.